Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana sürekli hocam piyasada aynı bilgiler geziyor, diğer derece yapan arkadaşlar da aynı tarz video çekiyor. İşte matematiği nasıl çalıştım, hangi dersten hangi hocayı dinledim, hangi kaynakları çözmedim. Bu tarz videolar zaten YouTube'da arattığımızda yüzlerce video karşımıza çıkıyor. Sizler biraz farklı olun, özgün videolar çekin diyorsunuz. Tabii ki ben de alışmışlığın artık her neyse dışına çıkıp sizler için özgün videolar çekme arayışı içerisindeyim. Kesinlikle diğer arkadaşlara gönderme yapmıyorum. Herkes nasıl sınavı kazandıysa onunla ilgili videolar paylaşıyor. Yapmadığımız tekniklerden bahsedersek kesinlikle etik olmaz. Uzaydan bilgi getirecek de değiliz. Sözü fazla uzatmayayım. 3. sınıf olan arkadaşlar için sınava çalışması için önünde bol zamanı olanlar veya bu sene sınava girecek ama konuların %70'ini bitiren arkadaşlar için derece nasıl yapılır? Bunu video serisi halinde çekmeyi planlıyorum. Her videoda 5 etkili madde olacak ve part part bu şekilde devam edecek. Daha fazla uzatmayayım. İçinizden saadete gel dediğinizi duyar gibiyim. Her zaman dediğim gibi çayınızı kahvenizi alıp videoya geçebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar her videoda 5 etkili madde kullanacağımı söyledim. Bu serinin adını da derece için 5 dakika diye koyuyorum. Hızlıca maddelere geçebiliriz artık. İlk maddem, çıkmış soruları en az 2 kere çözün. Birincisi, konuyu çalışırken konu konu çıkardığınız denemeleri çözün. Bir diğeri ise sınava 2 hafta kala yıl yıl deneme halinde çözebilirsiniz. Özellikle bazı derslerin ÖSYM'nin yaptığı tüm sınavlarına bakabilirsiniz. Mesela ben tarih için bunu yapmıştım. Tarihin Kara Kutusu diye bir kitap var. YGS, LYS, AYT, TYT artık ÖSYM hangi sınavları yaptıysa onda çıkmış soruları derlemiş, buraya koymuş. Aynı zamanda ben KPSS'ye girmeden bir ay öncesinde DGS sınavı olmuştu. O sınava girmeden önce onu çıkarttırıp o soruları da gördüm. Öyle sınava girmiştim. Sizler de ALES sorularına kesinlikle bakın. İkinci madde ise matematik yapamıyorum diye bir şey yok. Derece yapmak istiyorsan matematik yapmak zorundasın. Ben de matematiği yapamıyordum. Lise sınavına hazırlandığım zamanlar bildiğiniz matematikte sıfırdım. Ama antrenmanlarla matematik aldım. Şenol Hoca'yı dinledim. O bayağı basit bir şekilde anlatıyor ve etkili bir öğretimi var. Bu sayede matematiği halledebilmiştim. Ve size şunu söyleyeyim. Ben KPSS'ye çalıştığımda matematiği neredeyse hiç çalışmadım diyebilirim. Hatta size göstereyim, bir tane soru bankası çözdüm. Onun da sadece yarısını çözdüm. Şu kadarını çözmüşüm. Buradan sonrası bomboş. Yani bazen bazı şeyler söylüyorum, inanmıyorlar arkadaşlar. Onun için göstermek istedim. Matematik öğrenilince unutulmayan bir derstir ve Türkiye'de yapılan her sınavda muhakkak karşınıza çıkıyor. Ne yaparsanız yapın şu matematiği halledin diyorum. Arkadaşlar eski yayınların denemelerini muhakkak tarayın. Daha önceki videolarda dediğim gibi şimdiki yayınlar daha fazla ticari kaygı güttüğü için veya daha tecrübesiz hocalar yazdığı için eski yayınlarda daha özgün, daha kaliteli sorular görebilirsiniz. Ben eğitimleri nasıl çalışır videosunda dediğim gibi uzman kariyerin 2012'de hazırladığı 120 soru denemeyi çözmeye alışmıştım artık.
80 sorulu denemeye girince bana çerez gibi geliyordu. Daha hızlı bitiriyordum. Sınavda herkesten önce çıkıyordum. Derece yapan arkadaşların bir farkı olmalı. Sizler de Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı kitaplara şöyle bir göz gezdirin. Ama içinde çok fazla boğulmayın. Ben bunu lisede, üniversite sınavına çalıştığım dönemde yapmıştım. Benim için çok faydalı oldu. Çok sıkıntılı bir okulda çok kısa bir zamanda güzel bir başarı elde ettim o dönemde. Matematikte çıkan limit sorusunu Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki hazırladığı kitapta görmüştüm. Bu sene de tarih dersinde Milli Eğitim'de çalışan bir hocamızın hazırladığı ders notları vardı. Kur'an okuyan kız tablosunu ben o notlardan gördüm. O soruyu herkes kaplumbağa terbiyecisi diye yanlış yapmıştı. Sizler de şöyle bir kısaca Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı kitaplara bir göz gezdirmeniz sizin açınızdan faydalı olacak. Bu partın son maddesine geldik arkadaşlar. Öğrendiklerinizi başkalarına anlatın, arkadaşlarınızın sorusunu çözün. Arkadaşlarınızın çözemediği soruları görmek hem soru yelpazenizi geliştirir, hem bildiklerinizi pekiştirmeyi sağlar. Sevaba girersiniz her şeyden önce. Bu sınavda çalıştığınız dönemde sevaba girmek de çok önemli biliyorsunuz. Kendinize güveniniz artacaktır soru çözdüğünüz için. Dahası soru çözerken sosyal muhabbetlere girdiğiniz için dersten sıkılmayacaksınız, daha keyifli hale getireceksiniz. Ben şuna çok fazla karşıyım. Sınava çalıştığı dönemde yakın arkadaşı rakip olarak görme, ona yardımcı olmamaya çalışma. Yani bence yapılmaması gereken bir şey. Ben kendimi övmek için bunu söylemiyorum. Bazı test kitaplarını üstüne çözmüyordum yakın arkadaşıma vermek için, o da çalışsın diye. Sizler de aranızda yardımlaşmaya çalışın. Birbirinizle ittifak içinde çalışmaya çalışın. Hatta size şöyle söyleyeyim. Sınava çalıştığım dönemde hocalardan daha fazla bana soru getiriyorlardı. Çünkü bazen hocalara soru sorduğumuzda anlamıyoruz. Tekrar sormaya da utanıyoruz aptal gibi gözükmemek için. Ama arkadaşımıza sorduğumuzda kanka bir daha anlamadım diye 100 defa söyleyebiliyoruz. Sizler de yakın arkadaşlarınızla soru grupları oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Partların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup videoları beğenirseniz mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.